Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi üzerinize olsun. Aziz ve muhterem izleyenlerim, bir Kur'an iklimi programında yine beraberiz ve Beled Suresi üzerinde sohbet ediyoruz. Allahu alem bu son sohbetimiz olacak Beled Suresi üzerinde. Allahu Teala bu sure-i celilede insanoğluna özellikle önüne iki yol çıkarttığını, bu yollardan birinin sarp yokuş olduğunu ve insanoğlu bundan kaçındığını veyahut da Mekke insanı, Mekke insanı bundan kaçındı buyurmuştu ve bu sarp yokuş özellikle köleleri azat etmek, garibanları, yoksulları, fakirleri doyurmak, yakın akrabayı görmek, gözetmekti. Ve daha sonra da o yolun neticesinde de iman vardı. Yani sonra bir de iman edenler, sabrı tavsiye edenler, merhameti tavsiye edenler buyurmuştu. Ulaike ashabul meymene. İşte bunlar var ya, ashab-ı meymene. Meymene, şu bizim bildiğimiz meymenet var ya, meymenettir. Yani yüzünde meymenet yok derler genellikle. Bazı insanlardan dolayı öyle söyleriz. Yüzünde meymenet yok. Yani bereket, güzellik anlamına da gelir. Sağ anlamına da gelir. Yani meymenetin yemin kelimesinden sağ anlamı da vardır. Amel defterleri sağından verilen kişiler anlamına da gelir. Uğurlu kişiler anlamına da gelir. Bereketli, güzel insanlar anlamına da gelir. Kim bunlar? Ve tevasav bis sabri ve tevasav bil merhame. Sümme kâne minellezîne âmenû ve tevasav bis sabri ve tevasav bil merhame. Daha sonra iman edenler ve sabrı tavsiye edenler ve merhameti tavsiye edenler, işte bunlar ashab-ı meymene, uğurlu insanlardır. Güzel insanlardır. Bereketli insanlardır. Yüzünde güzellik olan insanlardır. Ve bunlar, yani yüzündeki güzellik elbette sadece basit güzellik, görünüş güzelliği değil. Ama Allah-u Teala onu da yansıtır, onu da söyleyeyim. Yani gerçekten birçok hadisi şerifte Peygamber aleyhissalatü vesselam buyuruyor ki, utlubul hayra inde hisanil vücuh veya ibtegul hayra inde hisanil vücuh. Güzelliği, hayrı, hayrı özellikle yüzü güzel olanlarda arayın buyuruyor. Yani yüzü güzel olanların Allah-u Teala içini de biraz güzel yapar. Haşa, yani yüzü çirkin olanlar anlamında değil de bazı insanların nasılsa yani içleri yüzlerine akseder. Güzellikleri de yüzlerine akseder.
Sertlikleri, haşinlikleri, gaddarlıkları da bazen yüzlerine akseder. Onun için Peygamber aleyhissalatü vesselam böyle buyuruyor. Demek ki aziz ve muhterem izleyenlerim neymiş? Sarp yokuşu tırmanan insanlar güzel insanlardır. Bunlar köleleri azat eder. Bunlar insanları köleleştirmezler. Bunlar diğer insanların da aynen kendileri gibi bir insan olduğunu bilirler. Kendileri gibi bütün haklara sahip olduğunu bilirler. Onların üzerinde kendilerin fazladan bir haklarının olmadığını bilirler. Firavunluğa yeltenmezler ve işte bunlar bunlar ashab-ı yemindir, ashab-ı meymenedir ve bunlar sonunda iman ederler ve sabrı tavsiye ederler, merhameti tavsiye ederler. Aziz ve muhterem izleyenlerim, aslında merhamet üzerinde epeyce durmamız gerekir ama yeri geldiğinde duracağız. Rahmet kelimesini anlatırken, Rahman kelimesini anlatırken, Rahim kelimesini anlatırken duracağız. Ama dikkat ederseniz bu ayeti kerimede terazinin bir kefesinde merhamet var. Ha. Öbür kefesinde, yani terazinin bir kefesinde gaddarlık var, vurdum duymazlık var, zalimlik var, haksızlık var. Öbür tarafta da terazinin bir kefesinde de merhamet var. Evet, insanın insanda bulunan merhamet sıfatını Allahu Teala açığa çıkarıyor, galeyana getiriyor. Yani onun merhametini açığa çıkarıyor ki insanlar onunla muamele etsin diye. İnsanlara merhametli olsun diye. Ve merhameti de bir de tavsiye etsin. Yani sadece kendisi merhametli olmakla yetinmesin, başka insanlara da merhameti tavsiye etsin. Merhametli olmayı tavsiye etsin. Aziz ve muhterem izleyenlerim, yani burada merhamet kelimesine biraz açıklık getirelim. Veyahut da tam yüzde yüz açıklama değil de anlaşılmasını daha güzelleştirecek bazı e, e, ne bileyim kıyaslamalar yapalım. Yani merhamet, özellikle merhamet etmeme ihtimali olan insanların merhamet etmesi önemlidir. Yani yanlış anlamayalım da gariban, fakir, fukara, elinde hiçbir şey olmayan, yetki olmayan birisinin merhametli olması başka. Vurma, kırma, yok etme, el koyma gücüne sahip olduğu halde, güçlü olduğu halde. Af da böyledir. Ha. Af, affıyla beraber anlatırsak inşallah daha iyi anlar. Yani af etmek demek, affetme yetkisi elinde olanın affetmesi önemlidir. Adam zaten bir şey yapamayacaksa karşısındakine affetsen ne çıkar, affetme. Hadi affetme dese Ben seni affediyorum dediğinde hani bazen argo olarak söyle, affetmesen ne yapabilirsin ya derler ya hani. Evet öyle değil. Demek ki af nedir? Affetme gücüne, yetkisine, kuvvetine sahip olduğu halde başkalarına ceza vermeyen, cezalandırmayan, bağışlayan kişinin yaptığı işe af denilir. Yoksa karşısındakine bir şey yapamayan insanın yaptığına af denmez. Ona acziyet denir. Ona acziyet denir. Merhamet de böyle. Merhamet nedir? Yani merhamet etmeme ihtimali olan bir insanın, yani gaddarlık yapma, zalimlik yapma, haksızlık yapma yetkisine ve imkanına diyelim, İmkanına sahip olan birisinin merhamet yapması önemlidir. Ve merhameti tavsiye etmesi önemlidir. Söylediğim gibi cahiliye döneminde bir tarafta zalimler, diktatörler, kan emiciler, tefeciler, efendim bir tarafta da terazinin kefesinde onlarla mücadele edecek olan güç nedir? Merhamet gücüdür. İnsanların merhamet damarıdır. Eğer o merhamet damarını bulabilirsek, oradan girebilirsek insanlara, ki Allah-u Teala bizden bunu istiyor, Resulünden bunu istiyor ve merhamet damarının coşması için de Allah-u Teala ayetleri zaten onun için indiriyor. Yani bu surenin içerisinde elem nec'al lehu ayneyn ve lisanen ve şefeteyn ve hedeynâhün necideyn. Yani biz ey insanoğlu biz sana yani bu bir çift dudak vermedik mi? Bir çift göz vermedik mi? Dil vermedik mi? Yani bütün bunlar nedir? İnsanoğlunun merhamete gelmesi için. Bak Allah-u Teala korktuğundan vermedi sana bunları. Yani mecbur da değildi. Bu örneği sık sık getiriyoruz. Haşa Allah-u Teala bir fabrika değildir. Her şeyi düzgün üretmek zorunda değildir. Her şeyi yani kendine göre standart üretmek mecburiyetinde değildir Allah-u Teala. La yus'el amma yef'al ve hum yus'elun. Yahluku ma yeşâ. Dilediği gibi yaratır. Kimse de Allah-u Teala'ya sen bunu niye yarattın? Sen bunu niye kel yarattın? Niye kör yarattın? Niye topal yarattın? Niye kısa yarattın? Niye zayıf yarattın? Niye şişko yarattın diye Allah-u Teala'ya kimse bir soru soramaz. Ey insanoğlu, işte böyle bir Rabbin var senin. Seni böyle güzel yaratmışsa, sana böyle güzel bir çift dudak vermişse, dil vermişse, kaş vermişse, göz vermişse, korktuğundan vermedi. Mecbur olduğundan da vermedi. Hani fabrika mecburdur. Fabrika bir şeyi ürettiğinde eğer yanlış üretmişse, eksik üretmişse geri içeriye sokarlar. Niye? Şurayı düzelt diye. Allah-u Teala'ya kimse böyle bir şey diyemez. Allah-u Teala'ya hiç kimse böyle bir soru da soramaz. Niye bunu böyle yarattın diye. Yahluku ma yeşâ. Dilediğini dilediği gibi yaratır. La yus'el amma yefal. Kimse de ona soru soramaz. O sorar ama. O herkese soru. Allah budur zaten. Ha, böyle bir Allah var. Böyle bir Allah merhamet, size merhameti emrediyor.
Ha, siz de elinizde yetki varken özellikle merhamet sahibi olun. Gücünüz varken, kuvvetiniz varken, başka bir şeyler yapma imkanınız varken, güç kullanma ihtimaliniz varken, gaddarlığınızı ortaya koyma, öfkenizi kusma ihtimaliniz varken, imkanlarınız varken onları yapmayın diyor Allah-u Teala. Ve merhametli olun ve başkalarına da merhameti tavsiye edin buyuruyor. İşte bu ashabul meymene. Bunlar işte ulaike ashabul meymene. Bunlar, bunlar amel defterleri sağından verilen bereketli, uğurlu, güzel insanlardır buyuruyor. وَالَّذ۪ينَ كَفَرُوا بِآيَاتِنَا هُمْ أَصْحَابُ الْمَشْأَمَةِ. Bizim ayetlerimizi yalanlayanlara gelince, bizim ayetlerimizi inkar eden, yalanlayan, yüz çevirenler var ya, onlar da ashab-ı meş'eme. Onlar kimmiş? Ashab-ı meş'eme. Uğursuzlar. Uğursuzlar diyelim. Amel defterleri solundan verilecek olanlar. Evet ama genellikle uğursuz kelimesi, uğur ve uğursuz kelimesini genellikle alimlerimiz daha çok kullanıyor. Ülaike ashabul meş'eme. Onlar işte amel defterleri solundan verilen bereketsiz, uğursuz insanlardır ki aleyhim narum mu'sade. Nasıl izah edelim? Onlara odaklanmış bir ateş vardır. Yani güdümlü diyelim. Yani nereye gitse kaçma imkanı olmayan, yani ona kurulmuş, nereye gitse ateş onun üzerinde. Öyle bir ateş, evet, onları beklemektedir. Öyle bir cehennem bu ashab-ı meşemeyi, uğursuz amel defterleri solundan verilen ki bunların en büyük özelliği nedir? Deminden beri anlattığımız ayetlerimizi inkar edenler. Yani okuduğumuz şu ayetleri, indirdiğimiz şu ayetleri, Resulümüzün e, tebliğ ettiği bu ayetleri reddedenlerdir, kafirlerdir. Aziz ve muhterem izleyenlerim, şöyle bir şey söyleyeyim size. Anladığım kadarıyla Kur'an-ı Kerim üzerinde acizane yaptığım bütün araştırmalarda şunu gördüm. Kur'an'da anlatılan kafirlerin ortak özelliği nedir biliyor musunuz? Bütün kafirlerin, Allah-u Teala'nın işte bunlar kafirlerdir, işte bunlar cehennem ashabıdırlar, işte bunlar ateşin yaranıdırlar, işte bunlar bizim helak ettiklerimiz Ad'dır, Semud'dur, şudur budur. Bunların ortak özellikleri nedir biliyor musunuz? Aziz ve muhterem izleyenlerim, Allah-u Teala'nın ayetleri kendilerine okunduğu halde reddedenler, yüz çevirenler.
Ve izâ tutla aleyhim âyâtuna. Onlara bizim ayetlerimiz okunduğu zaman ne yaparlar? Yüz çevirirler, eğlenceye alırlar, alaya alırlar. Esatirul evvelin derler. Yani geçmişin masalları, hikayeleri derler. Ama özellikleri budur. Yani kendilerine Allah'ın ayetleri tilavet edilen kimseler ve yüz çeviren, buna rağmen buna rağmen yüz çeviren, iman etmeyen, öfkelenen, geri dönen kişiler kimlermiş? İşte bunlar kafirlermiş. Bunu şunun için söylüyorum. Muhterem izleyenlerim, e, kolayca tekfir ediyoruz bazılarını da. İşte şöyle kafir, böyle kafir de e, bunlara Allah-u Teala'nın ayeti tebliğ edildi mi? Allah-u Teala'nın Kur'an'ı bunlara tebliğ edildi mi? Dikkat ediniz. Burası çok önemli. Allah-u Teala'nın ayetleri bu insanlara tebliğ edilmiş olacak. Onlar da yüz çevirmiş olacak. Dinledikleri, aldıkları halde, gördükleri halde hani innehu fekkara ve kaddara fegutile keyfe kadder sümme gutile keyfe kadder sümme nazara sümme abese sümme abese ve beser. Yani Müddessir suresinde Allahu Teala e, Velid bin Mughire olacak veya bir başkası da olabilir. Onu anlatırken ayetlerimizi oku. Resulüm o, o adama ayetlerimi okudu diyor. Kur'an okudu. Dinledi, dinledi. Ondan sonra o kahrolası işte ölçtü, biçti. Nasıl da yanlış ölçtü, biçti. İşte bütün kafirler böyle. Dikkat ediniz. Sadece o değil. Bütün kafirlerin özellikleri nedir? Allahu Teala'nın ayetlerini duyacak, iyice dinleyecek, anlayacak. Ondan sonra bu yalan, bu palavra, bu Muhammed'in sözü haşa sallallahu aleyhi ve sellem veya bir başka bir şey diyecek, alaya alacak. Kafir diye ona denilir. Bunu şunun için söylüyorum. Dedim ya, hemen tekfir yoluna gidiyoruz. Efendim diyoruz, işte o adam Kur'an'a, Kur'an'ı sundun mu o adama? Kur'an okundu mu o adama? Efendim kendi bulup okuyacak. Hayır. Allahu Teala inanınız ki Kur'an-ı Kerim'inde böyle bir şey demiyor. Yani Kur'an adını duyacak ve kendisi okuyacak. Hayır. Hiçbir yerde Allahu Teala insanları böyle bir yükümlülükte şey yapmıyor. Yükümlülüğe tabi tutmuyor. İlla ki ona gidilecek, Allah'ın ayetleri okunacak, o Allah'ın ayetlerini iyice dinleyecek, anladıktan sonra reddedecek. Ancak bu insanlara kafir diyebiliriz. Ama daha hiçbir şey dememişiz. Böyle bir sohbet ediyorduk bir yerde de muhterem bir hocamız dedi ki, ya kardeşim dedi, yani Müslümanların ne kadarı Kur'an'ı okudu ki sen onu kafirlerden, şunlardan, bunlardan bekliyorsun veya yabancılardan bekliyorsun dedi. Yani şu anda Türkiye'de Müslümanın, gerçekten Müslüman olan insanların ne kadarı Allah'ın kitabını muhatap olarak aldı okudu da sen bir de bunu yabancılardan bekliyorsun? Ha demek ki bize düşen muhteremler insanları tekfir etmekten ziyade Allah'ın ayetlerini götürmek, Allah'ın ayetlerini onlara sunmak, onlara okumak. Ondan sonra artık reddedeceklerse reddederler. Yani azap o zaman hak olur. Küfür o zaman hak olur onlara. Yani buradan bir de bu anlamı çıkaralım. Yani وَالَّذ۪ينَ كَذَّبُوا بِآيَاتِنَا هُمْ أَصْحَابُ الْمَشْأَمَ. Evet, onlar ki onlar ki وَالَّذ۪ينَ كَفَرُوا بِآيَاتِنَا هُمْ işte ayetlerimizi yalanlarlar. Onlar işte ashab-ı meş'emedir, uğursuzdurlar ve onlar onlara öyle bir azap vardır ki kurtulamayacakları bir azap. Üzerine kilitlenmiş, kapatılmış bir azap da diyebiliriz. O anlamda var. Bu mu'sade kelimesi biliyorsunuz Veylül Likulli suresinde de geçiyor, başka yerde de geçiyor, birkaç yerde daha geçiyor. Bunun anlamı yani hani şu anda benzetmek olmasın, biz Arapçadan onu çıkarıyoruz. Güdümlü sureli, güdümlü silahlar, füzeler var ya, yani ısıya duyarlı, başka bir şeye duyarlı. Attığın zaman uçak nereye giderse o uçağı buluyor. Yani istersen yanlış hedefe biraz saptırarak at, sese gittiğinden dolayı o uçağı buluyor ve efendim egzozundan sesin geldiği yerden içeri giriyor, patlatıyor. Benzetmek olmasın, Allahu Teala'nın aleyhim narun mu'sade de böyle. Yani kurtulma imkanı yok. O ateş öyle bir ateş ki o cehennemlik olan o kafire yani güdümlenmiş, o nereye giderse onu bulup yani ona kilitleniyor tabiri caizse. Öyle bir ateş. Aleyhim narun mu'sadenin anlamı genellikle budur ve kapatılmış anlamı da vardır. Yani hapsolunmuş, ateşle beraber bir yere hapsolunmuş, kurtulma ihtimali asla olmayan kişileri Allahu Teala bu şekilde bize açıklıyor. Allahu Teala bu sure-i celileyi en güzel şekilde anlayan, anlatan, amel eden ve ufkunu açan, ilmini genişleten bahtiyar kullarından eylesin. Bir başka sohbetimizde buluşmak üzere. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi üzerinize olsun aziz ve muhterem izleyenler.